Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Koyun Keçi platformu olarak ben Ahmet Eser. Bugün hava soğuk. Gördüğünüz gibi rüzgar soğuk haşlıyor, adamı ısırıyor diyeyim ben size. Ama yine de malımızın başındayız. Şükürler olsun. Evet, sürümüz arkamızda. Bir dakika şöyle kamerayı çevireyim. Evet arkadaşlar, böyle havada çobanların canı koyuna gitmek istemez. Bizim koyunlar da adeta evden meraya gitmek istemiyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Görev kutsaldır diyoruz. Kar kapamadığı sürece, yağmur yağmadığı sürece, hava ne kadar da soğuk da olsa gördüğünüz gibi arkadaşlar malımızı salıyoruz. Evet, köyden yeni çıktık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sürümüz yine her zamanki gibi. Yayılan mı, yayılmayan mı, yürüyen mi, yürümeyen mi? Nasıl olsa diyor akşama <laughs> hazırdan yeriz, evde hazır var. Ama ne kadar da hazır da olsa arkadaşlar hazıra daha dayanmaz diyoruz biz de. Tabii ki kar kapayınca hazırın daha fazlasını veriyoruz. Böyle havada soğuk da olsa yine de koyunumuzu salmak zorundayız. Gex gel gel. Gel. Evet arkadaşlar. Gex. Tabii bizim koyunumuz evde yediği için böyle meraya çıktığı zaman otlayan otlamayan kararsız kalıyor bir müddet. Daha sonra otluyor tabii ki. Gex gel gel. Evet, akşam o videoda çektiğim koyunlarım kuzuladı. Üçü de birden. Sağlıklı kuzular aldık, Allah'a çok şükür. Bugün böyle soğuk olunca tabii böyle akşama kadar ayaküstü koyunların yanında gezeceğiz. Tabii her ihtimale karşı yine de yağmurluğumuzu yanımıza aldık. Yağmur akşam güzel yağdı, bereket güzel maşallah.
Gel kızım, gel. Koyunlar da bugün aksine aksine yine tepeye tepeye çıkıyor aslında. Böyle soğukta hayvan kuytuya kaçar ama bizim koyun hararet yanmış anlaşılan. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gel gel. Evet arkadaşlar, şöyle bir de çekeyim. Ekip sağlam tabi. Haydi. Haydi. Tut tut tut. Tut. Hey. Hey be. Gel. Aslan parçaları köpeklerimiz de tabi görev başında. <laughs> Soğuk da olsa onlar da göreve uyuyor. Bizimle birlikte gidiyorlar tabi, gördüğünüz gibi. Hepsi de fırtına gibi. Te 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 Şila. Şila tut. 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 Tamam, sakin ol. Sakin ol. Tut. Haydi. Evet arkadaşlar. Sabahleyin gece bağlıyoruz çünkü köpeklerimizi bağlı oldukları için. Sabahleyin de çıkışları biraz stresli oluyor. Gördüğünüz gibi aktarıyorlar ortalığı. Evet. Ekmekçi koyunumuz da geldi, Karagöz. Hani benim rızkım yok mu diyor adeta. Arkadaşlar koyunlara kendinize ekmek çalıştırın. Rahat edersiniz. Koyunlar sizi takip eder. Evet. Şimdi rüzgara karşı çıkacağım. O yüzden videomu yeterince kadar çektim zaten. Ne diyorum arkadaşlar? Like'ları, beğenileri, yorumları unutmuyorsunuz. Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey. Ne kadar videolarıma beğeni atarsanız o kadar beni üst seviyelerde videolarımı ne diyorlar ona, renklikler üzerinde, yani diziler gibi benim videolarım daha çok kişiye ulaşır. Daha çok kişi abone olur kanalıma. Böyle de olunca tabii ben de haliyle sizlere daha çok, daha çok kişiye video çekiyorum böyle tabii ki. Evet arkadaşlar.
Ne kadar çok beğeni olursa videolarım o kadar çok izlenme durumunda oluyor üst seviyelerde, YouTube'da, sosyal medyada. Hani hiç kanalıma abone olmayan da olsa karşısına çıkıyor videolarım. O yüzden sizin like'larına, yorumlara, beğenilerinize ihtiyacım var arkadaşlar. İnşallah Koyun Keçi platformu olarak bana desteklerinizi bekliyorum. Ben de size böyle videolarımı her zaman çekeceğim, Allah nasip kısmet ederse, ömrüm olduğu sürece. Evet, Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta bana takipte kalıyorsunuz. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyorum.